Herkese merhabalar, bol şanslar. 15 Mayıs 2025 Perşembe Zorlu kapalı kutu bir Ankara programıyla karşı karşıyayız. 1. 2. 3. koşu, 7. koşu, 8. koşu. Bunlardan bahsedeceğim. İşinizi kolaylaştıracağım. Tuttuğunuz at kimse onu nasıl koşacağını size söyleyeceğim. Günün birinci koşusundan başlayalım. Günün birinci koşusu da kısraklar mücadele edecek. Handikap 16 bir mücadele. 4 ve yukarı Araplar, 2200 metre çim. Toplamda burada 8 at start alıyor. Grubun en seri ismi 7 numaralı Yengiz. Stili rakibi yok. Yengiz'in çıkıp bitirme ihtimali var. Hatta start verildiği anda 10, 15, 20, 25, 30, 40 boy, 40 metre, 50 metre alıp liderliği önde götürme şansı var. Çünkü bu atların hepsi hemen hemen ağır kanlı. Kovalayacak at kim bilmiyorum. Jokey'e bağlı, antrenör at sahibine bağlı. Yani 7 numara Yengiz kazanamıyor. Kazanma özürlü, çıkıp bitiremiyor. Ciğeri yetmiyor. Hem cinsleri arasında ya bu koşuyu AGF çok düşük. Müslüm Çelik de binmiş. Belki bu atı kovalayan kazanabilir. Arayı açmazsa, yani yanında giderse o at kazanabilir ama o at kim bilmiyorum. 7 numarayı abi ben tek vereyim Yengiz'i. Çıktığı gibi bitirme ihtimali var. Takip edecek at yok, stil at yok. O yüzden Yengiz'i bir yazalım, yuvarlak içine alalım. Semen'in gücü, kazandığı yarış çok iyiydi. Çok iyi bir ivme yakaladı. Çok formunda olur da önünde giderse Semen'in gücü kazanan taraf olabilir. Daha sonra 8 numaralı Ilgaz Hatun son yarışı çok güzeldi. Çok beğendim. Bomboş kilosuyla, mesafede uzun zaten 50 kilo. 8 numaranın gelmesi Mücahit Bayır'a bağlı. Yani Mehmet Ali Akgöbek'e verin bu atı. Bence kazanırdı. Mücahit Bayır da elinden geleni yapar herhalde. Daha sonra 3 numaralı Hayatımın Canı, 4 numaralı Pak Elif. Mürekkep Yürek ağır kilo şans vermedim. Ağır kilolara alışkın ama Ankara'da 3 yarış koşmuş. Hiçbir şey yapamamış. Çok formunda olmasına rağmen, sert gruplarda koşmasına rağmen yetmedi yer. Balbalam startta kalıyor. Yine startta kalma ihtimali var. Pak Elif startta kalıyor ama Ayhan Kurşun'la startta kalıp çok tereyağından kıl çekercesine bir yarış kazanmış. Sevalcan yaşlandı artık diye düşünüyorum.
Bu şekilde tuttuğunuz varsa yazabilirsiniz. 7 tek, 5 8 3 4. Günün ikinci koşusu şartlı 3-1 mücadele. 4 yaşlı Araplar, 2000 metre kum. Toplamda 7 at start alıyor. Kıvırcık Oktay yarıştan çıkmış. 6 at start alıyor. Grubun en seri ismi Utkan, Stili rakibi Erişenberk. Start verildiği anda Erişenberk liderliği almak istese de Utkan kamçı sopa gayretiyle liderliği alır. Boş kalırsa bitirir ama burada normalde ben biri tek atacaktım. Neden? Kıvırcık Oktay da kafacı. Ekürüsüne fedailik edecekti. Koşsaydı eğer. Ne yazık ki koşmadı. Koşmuyor. Ekürüsüne feda edemeyecek. Koşsaydı bir numara Asıloğlu tek atacaktım. 7 numara Kıvırcık Oktay çıktığı için aradaki AGF farkı değişir mi? Bence çok zor. O yüzden yeni kanuna göre bir numaralı Asıl Oğlu ben burada tek atıyorum. Asıl Oğul bekleme yarışı yapacak olan Mehmet Ali Akgöbek formunda Asıl Oğlu son iki yarışını çok beğendiğim Asıl Oğlu yeni kanuna göre tek atacağım. Utkan kazanırsa Asıl Oğul da kazançlı sayılıyor. Zaten Erişenberk olur da Utkan'ı zorlarsa yine Asıl Oğul kazanacak. O yüzden bir numaralı Asıl Oğul tek. Geldik 3. koşuya. 2 yaşlı İngilizler şartlı 4, 1000 metre çim. Toplam 5 at start alıyor. 4 tane atta birincilik var. Bir at hiç koşmamış, yarış hayatına yeniden yeni, yeni merhaba diyecek. Kapital ilk yarışını Selim Kaya ile kaçmaya çalışmış. Öndeki rakibini sürüklemiş. Sürükleye sürükleye gelmiş, birinciliği kapmış. Hanesine yazdırmış. Diluvio Müslüm Çelik ile çok rahat bir galibiyet elde etti ilk yarışında önde giderek. Charming Göl Müslüm Çelik ile kazandı. Bekleme yaparak, yani önde bekleme arası gibi düşünün. Kazandı. Daha sonra Halis Karataş ile İstanbul'da 3. oldu. Yine Halis Karataş biniyor. Ama raporlu olabilir Karataş. Dün düştü çünkü, geçmiş olsun buradan Mertcan Çelik'e ve Halis Karataş'a. Müslüm Çelik 2'yi tercih etmemiş ilk yarışında kazanmasına rağmen. Kızımsın Dilber ilk yarışını Adana'da büyük bir sürprize imza atarak kaçarak kazandı. Burada kaçacak at Kızımsın Dilber veya Kapital diye düşünüyorum. Bunlar beraber koşmadığı için önde birbirini yer diyemem. Ama ikisinden biri liderlik yapacaktır koşuya. Etliye sütlüye 2-3-5 numara atlar karışmayacak. Ben derece olarak 0.53-34 yapan Kapital, 0.53-62 yapan Dilovio, pist rekoruna yakın dereceler bunlar. İyi dereceler bunlar. Arada derece farkı olmasına rağmen ben Dilovio'nun yarışını çok ama çok beğendim.
Sermayeli bir birincilik. O yüzden burada Kapital kaçarsa stili rakibi de var. Öyle düşünüyorum. Ben risk alıp burada Dilovio'yu ikinci tek olarak sizlere öneriyorum. Dördüncü koşu zor. Beşinci koşu zor. Altıncı koşu onlara göre biraz kolay, zor. Günün yedinci koşusu kısa vade 9, 3 yukarı İngilizler 2000 metre kum. Toplamda 6 start alıyor. Burada da grubun en seri ismi Patrick Wilding. Ekürisi var. Kantek, Kantak, Kontak neyse işte. <laughs> Bu at bekleme atı. Burada Patrick Wilding ne yaparsanız yapın kaçar. Bu at çok sık koşuyor. Hiç etkilenmiyor, anlamıyorum. Bir İngiliz atı bu kadar sık koşmaması lazım. Çok sık koşuyor, etkilenmiyor. Burada Patrick Wilding kaçacak. Onu takip edecek isimlerin başında Zolomum. Daha sonra Speed Lane geliyor. Grubun en seri, en kaliteli ismi Zolomum. Ben Zolomum'u son iki yarışta tek verdim. Açık açık söylüyorum, doğru söylüyorum. Birinde kazandı. Hem de 63 kiloyla. Hiç unutmam. Sonra ikinci oldu. Aslında kazanabileceği bir yarıştı. Kazanamadı. Burada Batman çocuğu bekleyecek. Baybarsan bekleyecek. Belki öne hamle yapabilir. Kontak en arkada bekleyecek. Burada Patrick Wilding'in kaçması, kazanması bana göre zor. Neden? Zolomum üstüne gitmese Speedlane gidecek. Speedlane gitmese Zolomum gidecek. Burada da grubun en kaliteli atı Zolomum. Ben yine tek atacağım. Kilosu da daha uygun. Burada da 2 numaralı Zolomum'u sizlere tek veriyorum. Geldik günün 8. koşusuna. Şartlı 5, yamak 1 mücadele. 4 ve yukarı Araplar, 1600 metre çim. Sıkı Dost öncü belge eküri. Burada da Altın Ender, Dinamit. Yağmur, sonradan yağmur yağmıştı. Yağmurlu bir Ankara çim pistinde birbirini yediler. Önceki yarışında Dinamit, Altın Ender onu bıraktı. Dinamit kaçtı tek başına. Kazandı mı hatırlamıyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim. Ama herhalde yamak yarışı olduğu için Dinamit'le Altın Ender yine muhtemelen birbirini yiyecek. Bu isimlerin aksine yani burada kaliteli isimler de var. Şartlı 5 olduğuna bakmayın. Kısa vade atları da var grubun içerisinde. Burada iki tane kaçak atı saymazsak, birbirini yiyeceğini düşünürsek, ha Dinamit kaçarsa yine bitirir, söyleyeyim size. Altın Ender'e bağlı Dinamit'in kazanması. Ama ben önde birbirlerini yiyeceğini düşündüm. O yüzden burada 6 numaralı Azimli'yi ben tek tutuyorum. Kazanma vakti geldi. Her ne kadar Sıkı Dost'un son yarışı iyi olsa da, idman pisti iyi olsa da ben abi Azimli'yi tutuyorum. Yani bu grubu Geçmesi lazım. Zor bir yarış. Kolay değil asla. Ama üzerinde Mehmet Ali Akgöbek var. Geçen gün Ankara'da 3 tane yarış aldı. Bunun verdiği enerjiyle bugün 6 numaralı Azimli ben tek tutuyorum. Kazanırsa şaşırmayın. En ciddi rakibi geçildiği Mucizehan, kaliteli sıkı dost diye düşünüyorum. Tuttuğunuz varsa yazabilirsiniz. Atabeyli de kalıyor. Atabeyli'yi de duruma göre, bütçeye göre ekleyelim. Ama azimlisiz kesinlikle oynamayın. Ben tek tutuyorum. Herkese bol şanslar. İzmir'den selamlar. Bir sonraki yayında görüşürüz. Zamanım buna yetti. O yüzden bu şekilde oldu.